İkinci denememiz.
Ön elle yumruk. Hatta Perşembe günü de gelen herkes geldi değil mi?
Abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Çok kişi.
Bir dakikada kaç tane vuracağım bakalım.
Çalışmıştı. Hazır. Üç. Öne doğru git gel. Bir. Ha. Üç. Batı. Gidişin çok güzel ama uzat. Bak buradasın ya. Bak gidişin biraz daha var. Bak böyle olursun. Batı Batı güzel yapacaksın. Nasıl uzat, uzat elini. Uzat. Ha. Hazır. Hazır mısın Berat? Üç. Aferin Berat. Berat buraya çek ama. Buraya çek ondan sonra tamam, tamam mı? Hadi. Üç. Bir. Üç. Bir. Üç.
Bitiriyoruz. Takip edip abone olmayı unutmayalım. Videolarımızın devamı gelsin.